Biraz çekelim video. Ne oldu? Bizim mahallenin güzelliği yetiyor ya. Su da güzel akıyor ama ha. Dağlar artık rengini solmaya başladı. Gazel çöktü ağaçlara.
Başladı.
Yeşilliğini kaybetti, özelliğini. Ha, böyle de istersen. Soruh Nehri'nin yanında yaşanmaz mı? Yeşillik o biçim. Suyun sesi yetiyor.
Ulan nereye kadar?
Ve nereye?
Tumpa kadar mı?
Bu tump işte. Suya kadar komple.
Abura mı?
Buradan aşağı bizim.
Evet.
Bu evrekten aşağı komplesi bizim.
Kaç para verdik buraya? Buraya 52,5.
Sen mi dikmişsin?
Ne?
Sen mi dikmişsin?
Durmuş abi biçmiş herhalde. Tavuklar bile 3 tane tavuk kalmış. Köyde tavuk bile yok.
Uuu, şuraya bak.
Yavru balık görürsen.
Nasıl bulantılar suyu.
Nasıl kaçıyorlar?
Bunlar ne zaman büyüyecek?
Onlar bir sene sonra yani tutulacak hale gelir.
Yani sene.
Seneye.
He. Evet. Nereye gidiyor? Burada. Hani sen bir daha çekme. Hani gelsene. Tamam arama. Hiç arama. Arama. Yerinde olsun da gel. Nasıl bizden haber bekliyor? Ya bekliyorsa kendi demesin.
Burası da kürül.
Değil.
Ama henüz daha olmamışlar.
Hayır. Bir tane yerden sana demedim mi? Demedim mi?
Ne?
Çekim yapıyorum dayım oğlu. Bu sene mahsullerini çekelim. Burası fasulye. Buralar fasulye. Bu marul, soğan, bezelye. Burada Rafet abinin kulübesi. Torundan süslemiş. Aha yakaladı. Hırsızı yakaladı.
Çekeceğim, niye uyandırdın?
Burası da Rafet abimin kürülleri. Koparın koparın yiyin dedi. Ama olmamış. Emmoğlu şu çekimi tamamlayayım gelin. Burası da yine fasulye. Bu gördüğünüz yerler kabaklar olmuş. Soğanlar olmuş. Fasulyeler olmuş ama tam olmamış. Yakında bunlar da olur. Ezan da okunuyor ama namaza gideceğiz. Namaza gitmeden önce bir çekim yapayım dedim. Bu da Murat'ın eriği. Bunun da eriği güzel. Burası Razo Emmi'nin arıların olduğu yer. Erik de var ama tam belli olmuyor. İstersen böyle bir çekeyim. Yakından gösterirsem erikler tam olmamış. Burası da benim mekan. Vişneyi topladım sabah vardı ama iyi vişne vardı, topladım. Şöyle.
Dünya bir şey diyor mu? Video çekiyorum. İstanbul'da izleriz. Yok, kapatma yok. Selam söylürsen mi? Kelebekleri görürsen ne güzel. Gel. Gel buradayım. Tamam buradayım. Gel, video çekiyorum. Bu da benim elmam. Şöyle bahçeye doğru biraz içeri gireyim. Bunlar biberler. Lahana, salatalık. Biberi yakından göstereyim göresiniz. Biberler tamamen oldu. Yemeğe hazır. Salatalıklar vardı. Sabah topladık yedik. Bunlar domatesler. Ama domatesler henüz daha kızarmadı. Kızarmasını bekleyeceğiz. Evet. Şöyle göstereyim. Rahat görünür. Ne kadar olduğunu domateslerin. Domateslerimiz oldu. Yakında öyle hissediyorum ki sofralarımıza gelir. Bunlar da patatesler. Bilmeyen arkadaşlarımız izlerse en azından görmüş olurlar. Patates. Burada kiraz ağacı. Geçen sene diktik. Bunları henüz tam daha bunlar meyve vermedi. Bir iki sene içerisinde hissediyorum ki verir. Gel bak gel. Gel de biraz gez bostanı. Bunlar da Razu emmin elmaları iyi olmuş. Her gün sağ olsun yiyoruz.
Fasulye çok boy verdi ama henüz daha dene vermedi. Güldünya. Geliyor mu? Ya bu taraftayım daha. Çekime devam emmoğlu. Bu da Razo emmin armudu. İyi armut var. O da armut karşıdaki. Maşallah subhanallah, bostan güzel. İzleyen arkadaşlara duyurulur. Bura benim elmam. Sabah toplamışlar çocuklar. Elma da pek kalmadı. Şey, şurada değişelim ya. Burası yazın yalancı cennet. Yaşamak için tam müsait bir yer. Burada ne korona olur, ne covid, ne bir şey olur. Yeşillik çiçek kokusu o biçim. Evet Güldünya Hanım, bir şey diyor mu? Kapatayım. Sen ne yapıyorsun, biberleri çekiyorsun? Maşallah subhanallah. Çıkalım mı? Çıkalım da biraz tur atalım.
Nereye?
Ey?